Arkadaşlar merhaba. L G S öncesi, sınav öncesi e, sıfat fiilleri tekrar etmek istiyorum. E, sıfat fiiller özellikle yüklemde olur olmaz tartışmasına e, değinelim. E, sıfat fiil arkadaşlar hepinizin bildiği gibi diğer adı ortaç. E, sıfat fiil fiillere eklenen an, ası, mezar dikecekmiş ekleri ve bu ekler arkadaşlar eklendiği fiili ne yapacak? Sıfat yapacak. Eğer herhangi bir fiile gelip eklendiği fiili sıfat yapıyorsa bu sıfat fiil ekidir. Ancak burada bilmemiz gereken çok önemli bir husus var. Nedir o? Anası mezar dikecekmiş fiilimsi eklerinden mez, ar, dik, ecekmiş bunlar yüklemde olmaz. Eğer bunlar yüklemde olursa fiilimsi olmaz. Bunlara ne diyoruz? Kip eki diyoruz. Eğer bunlar yüklemde değil de yüklemin dışındaki bir kelimede ve cümlede sıfat tamlaması ya da adlaşmış sıfat yapmışsa bu sıfat fiil yani fiilimsi ya da ortaç dediğimiz eklerdir. Bunu anlamanın iki yolu ya sıfat tamlaması mı adlaşmış sıfat mı bunlara bakabilirsiniz ya da yüklemde ise bu kip ekidir diyebilirsiniz. Hangisi sizin için daha kolaysa o yöntemi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım örneklerimize bakalım. Nasıl ayırt edebiliriz? Masada duran bu kalem sınavda en yüksek alanındır. Masada duran bu kalem derken kalem isim hangi kalem? Masada duran bu kalem derken bakın bunlar sıfat. Durmak fiiline gelen arkadaşlar an en eklendiği fiili sıfat yaptığı için bu sıfat fiil ekidir. Hatta sıfat ve isim bir arada kullanıldığı için buradaki görevi de sıfat tamlamasıdır. Bize sıfat fiil var mı yok mu gibi soru sorabileceği gibi hangisinde sıfat fiil tamlama yapmıştır ya da farklı bir görevdedir gibi sorular da sorabilir. Sınavdan en yüksek alanındır derken buna da dikkat edin. Almak fiiline gelen alan, an en dikkat edin yüklem olan sözcükte. Hatta sınavdan en yüksek alanın şuranın tamamı bir söz öbeği, fiilimsi öbeği, sıfat fiil öbeği. E, bunu da söylemiş olalım. Birden fazla kelimeden oluşuyorsa burası öbektir. İçinde fiilimsi olduğu için fiilimsi öbeği, sıfat fiil olduğu için de sıfat fiil öbeği gibi sorular bana yine sorulabilir. Yüklem olan kelimede olduğu için buradaki arkadaşlar yine fiilimsi diyoruz. Çünkü burada dikkat etmemiz gereken an ası yüklemde olabilir. Yüklemde olmayacak olan mezmaz çünkü geniş zamanın olumsuzluk ekidir. Erar geniş zaman ekidir. Dık dik bilinen geçmiş zamanın birinci çoğul kişi ekidir. Ecek acak gelecek zaman mişmiş e, duyulan geçmiş zaman ekidir. Bunlara dikkat ediyoruz. Yoksa an ve ası yüklemde olabilir. E, tekrar edelim. Bütün fiilimsiler yüklemde olmaz gibi bir algı yanlıştır. Sadece sıfat fiillerde mezar dikecekmiş ekleri yüklemde olmamalı. Ve burada şunu da tekrar edelim. Hani dedik ya sıfat tamlaması ya da adlaşmış sıfat olacak. Bakın burada sıfat tamlaması yaptı. Burada ise alan arkadaş ya da öğrenci, insan dememiş. Dolayısıyla isim düşmüş, adlaşmış sıfat göreviyle kullanılmıştır. Her iki e, kullanımı da örnek olarak kullandık, verdik.
Bir diğeri kör olası çöpçüler aşkımı süpürmüşler derken kör olası çöpçü, çöpçü isim, isimlere sorduğumuz nasıl, hangi sorular sıfat tamlamasını veriyor. Nasıl çöpçü? Kör olası çöpçü. Bakın sıfat, sıfat ve isim bir aradaysa burada kesinlikle sıfat tamlaması var. Kör olmak fiiline gelen ası esi eklendiği fiili sıfat yaptığı için bu sıfat fiil ekidir. Ee, burada süpürmüşler derken dikkat edin arkadaşlar, mış miş var. Ancak burası yüklem olan kelime olduğu için yüklemdeki mış miş neydi? Kesinlikle kip eki idi. Burada eylemsi yok. Burada bir eylem yani fiil var arkadaşlar. Çünkü mış miş yüklemde olmazdı. Olursa bu kip eki idi. E, dönülmez akşamın ufkundan asla dönülmez derken dönülmez akşam, akşam isim, nasıl akşam, yine isimlere sorduğum nasıl sorusuyla sıfatı buluyorum. Dönülmek fiiline gelen mezmaz eklendiği fiili sıfatla yaptığı için sıfat fiildir. Sıfat fiilin görevi isimle beraber kullanıldığı için sıfat tamlaması göreviyle kullanılmıştır. Dönülmez derken buradaki mezmaz kibeki de olabilir, sıfat fiil eki de olabilir. Hemen sağlaması neydi? Eğer yüklem olan bir kelimede ise kesinlikle burası kip ekiydi. Eğer yüklem değil de sıfat tamlaması ya da adlaşmış sıfat yapsaydı bu sıfat fiil yani fiilimsi olacaktı. Ancak burada yüklem olduğu için mezmaz kesinlikle kip ekidir arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz güler yüz, güler yüz insanı mutlu eder derken yüz isim, nasıl yüz, güler yüz. Bakın gülmek fiiline gelen er ar eklendi fiili sıfat yaptığı için ve sıfatla isim bir arada kullanıldığı için sıfat tamlaması görevinde. Gülmek fiiline gelen er ar sıfat fiil ekidir. Çünkü eklendi fiili sıfat yapmıştır. Eder derken burada dikkat edin, er ar yine sıfat fiil, an asımez ar dikecek eklerinden birisi var. Ancak notumu hiç unutmuyorum. E, yüklemde mezar dikecekmiş eklemleri olmaz. Yüklem olan kelimede mezar dikecekmiş ekleri olursa buna biz fiilimsi eki değil kip eki diyoruz arkadaşlar. Bunu unutmamamız gerekiyor. Basit ama tekrar etmemiz gerekiyor. Ve yine söyleyelim, e, fiilimsiler yüklemde olmaz ya da sıfat fiillerin hiçbir yüklemde olmaz değil. Fiilimsiler, sıfat fiiller yüklemde olabilir. Sadece mezar dikecekmiş ekleri yüklemde olmaz. Kitapta çözülmedik soru bırakmadık. Çözülmedik soru derken soru e, e, arkadaşlar soru isim. İsimlere sorduğum nasıl sorusunun cevabı sıfattır. Nasıl soru çözülmedik soru. Bakın sıfat ve isim bir arada kullanıldı. Burada da sıfat tamlaması var. Çözülmedik derken buradaki dık dik anası mezar dik ecekmiş e, sıfat fiil eklerindendir. Çünkü sıfat yaptığı eklendiği fiili. Ve burada şuna da dikkat edin. Fiilimsilerin olumsuzu oluyor. Bakın buradaki M M A olumsuzluk eki. Bırakmadık derken arkadaşlar bakın e, hatta çok güzel bir örnek. Çözülmek fiili, bırakmak fiili. Çözülme derken olumsuzluk, bırakma derken olumsuzluk. Yine aynı dık dik eki var. Ancak aynı ekleri ve olumsuzluğu almasına rağmen burası yüklem olduğu için burası fiilimsi değil. Burası kip eki görevinde arkadaşlar. Çünkü yüklem olan sözcükte dık dik olursa bu kip eki oluyordu.
Bir diğer örneğimiz gelecek yıl arkadaşım buraya gelecek derken gelecek yıl arkadaşım buraya gelecek. Bakın burada da gelecek var, burada da gelecek var. Zorlamak istiyorsa ekin de ötesinde aynı kelimeyi verebilir bize. Yine mantığımız aynı. Yüklem mi değil mi ona bakabiliriz. Gelecek yıl arkadaşım buraya gelecek derken yüklem olan kelimeyi bulduk. Yüklemdeki ecek acak kesinlikle kip eki oluyor. Gelecek yıl, bakın hangi yıl, nasıl yıl, gelecek yıl gelmek fiiline eklenerek onu sıfat yaptığı için burası sıfat fiil ekidir. Görevi ise sıfat fiil ekinin sıfat tamlaması yapması arkadaşlar. Bilmiş insanları hiç sevmezmiş derken insan isim, nasıl insan, bilmiş insan, bilmek fiiline gelerek eklendi fiili sıfat yaptığı için sıfat tamlaması görevinde kullanıldığı için burası kesinlikle sıfat fiil eki yani fiilimsi. Ee, sevmezmiş derken yüklemdeki mezmaz, mış miş arkadaşlar kip eki olarak kullanılıyor. Bir diğeri bu duraktan dolmuş, dolmuş geçmez derken Ee, şimdi burada arkadaşlar bakın dolmuş kelimesinde mış miş var. Burası yüklemde değil. Sıfat tamlaması ya da adlaşmış sıfat da yapmamış. Bu kalıcı isim olmuş. Kalıcı isim. Neden kalıcı isim? Çünkü somut bir varlığın adı ve bir şeyin adı olduğu için onun mame ile olumsuzu yapılamıyor. Hatırlayalım, özellikle isim fiillerde karşımıza çok geliyor kalıcı isim. Eğer olumsuzu yapılamıyorsa, somut bir varlığın adı ise bu kesinlikle kalıcı isimdi. Buradaki de e, istisnai sıfat fiillerden birisi. Çünkü daha çok isim fiilde kullanılıyor. Ama sıfat fiilde yiyecek, giyecek, dolmuş gibi e, ya da yakacak gibi bazı kelimelerde kullanılabiliyor arkadaşlar. Gelen gideni aratır derken aratır arkadaşlar, burası yüklem olduğu için kip eki. Gelen de gelen ve gidendeki gelmekteki en an, gitmekteki en an sıfat fiil ekleridir. Peki görevi nedir arkadaşlar? Adlaşmış sıfat göreviyle kullanılmış bu ikisi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfat fiilde dikkat etmemiz gereken tek şey mezar gelecekmiş ekleri yüklemde olmayacak. Yüklemde olursa kip eki olur. Ancak bütün fiilimsilerle ilgili değil. E, an ve ası ya da diğer isim fiiller yüklem olabilir. Yüklem olmayacak olanlar belli. Lütfen bunları karıştırmayalım. Kolay gelsin.